Bir yanlış anlama hayatımı karartıyordu. 9. sınıftayken okulun en takıntılı öğretmeniyle başım belaya girdi. Kadın resmen kopya avcısıydı. Sınıfta kulaklık takılmasın diye öğrencilerin kıyafetlerini bile didik didik ederdi. O gün final sınavı vardı ve hava inanılmaz sıcaktı. Tip 1 diyabet hastası olduğum için belimde ince bir kabloyla bağlı olan insülin pompam vardı. Sıcaktan dolayı üzerimde incecik bir tişört olduğu için cihaz belli oluyordu. Kan şekerim düştüğü için cihazı ayarlayıp sınavıma odaklanmıştım. Birden ensemde o soğuk nefesi hissettim. Daha ne olduğunu anlamadan masamdaki sınav kağıdını yırtarcasına çekti ve kulağıma eğilip "Kaldın" diye fısıldadı. Ama asıl felaket o an yaşandı. Elinde bir makasla belimdeki o kabloyu gördü. Onu müzik dinlediğim bir kulaklık sanmıştı. Şak diye bir ses duyuldu. O kabloyu, yani hayati önem taşıyan insülin hattımı tek hamlede kesti. Saniyeler içinde cihaz alarm vermeye, ben de şoktan titremeye başladım. Öğretmenimin o anki yüz ifadesini asla unutamam. Haklı çıkma hırsı yerini bembeyaz bir korkuya bırakmıştı. Hayatımı tehlikeye attığını anladığımda her şey için çok geçiydi. Hızla fenalaştım, dünya etrafımda dönmeye başladı. Gözümü açtığımda acil servisteydim. Şanslıydım ki ucuz kurtulmuştum. Ama işin en ironik ve komik tarafı ne biliyor musunuz? O günden sonra sınıfta gerçekten kulaklık takmaya başladım. Çünkü yaşadığı o vicdan azabı ve korkudan sonra hiçbir öğretmen bana bir daha o nedir diye sormaya cesaret edemedi. Hayat bazen size en acı tecrübeyle en dokunulmaz özgürlüğü veriyor.